Nedir bu kadar önemli olan?
İstihbarat aldık. Bombalı araçla saldırı yapacaklarmış.
Ne?
Hedef Ankara Fatih.
O iş şerefsizler.
Yangını iyice büyütüyorlar ki söndürmemiz mümkün olmasın.
Fitili burada ateşliyorlar dayı. Aracı burada Virankaya'da hazırlayacaklarmış.
Kaynak sağlam mı? Biliyorsun örgüt dikkat dağıtmak için böyle yemler atıyor.
Çok sağlam.
Dayı, emniyet kuvvetleri teyakkuza geçsin. O yılanları kendi zehrinde boğacağım.
Eyvallah. Hadi koç yiğit.
Olcay, sen burada dur. Ortalık yatışıncaya kadar birazcık daha sabret. Söz veriyorum yarın sen de Ahmet de özgürlüğünüze kavuşacaksınız.
Yardım edeyim mi ağam? Ama dikkat edesin he. Bu da suya düşerse bittik demektir. Duydun he?
Kesesini de işimi yapam he?
Sızma var. Emniyet bombalı aracı öğrenmiş. Her yerde arama yapıyorlar.
Nasıl öğrenmişler?
Bizden başka bilen yoktu. Aramızda bir hain var.
Sen misin lan o hain? Ben değilim. O zaman sensin he?
Ben değilim abi.
Kimin doğru söylediğini tartacak zaman yoktur.
Bu araba ne olursa olsun Virankaya'dan çıkmalı. Bir yenilgi daha benim sonum olur.
Eyvallah Afran. Beni bilirsin he? Ben davamızın en sadık bekçisiyim.
O zaman bana güvenilir bir şoför bul.
Nerede kaldı bu bozan? Araba zamanında Ankara'ya yetişmezse gözü canımı okur.
Ne diyor yalandın bu kadar?
He?
Sağlam birini bulayım diye al.
Hemen Ankara'ya gidiyorsun.
Emrin olur.
Kaval, bütün yollar tutulmuş he. Her yer kontra kaynıyor.
Alternatif yollardan gideceksin. Dağ yolunu kullan. Ne yap et bu aracı Ankara'ya yetiştir. Anladın mı?
Canın pahasına heval.
Dayı biz buldunuz mu?
Yok. Şimdilik aramaya devam ediyoruz.
Kaçırmış olabilir miyiz peki?
Bütün yollar tutuldu Fatih. Bütün araçlar tek tek aranıyor. Kuş olup uçması lazım.
Dur dayı, Kürşat arıyor, dur. Dur. Efendim Kürşat.
Şimdi bir istihbarat aldık kaymakamım. Araç gri bir sedan ve en son Boztepe yolunda görülmüş.
Tamam tamam biz yakınız oraya. Derman arabayı Boztepe'ye sür. Fuat müdürüm, aracın bilgisine ulaştık.
İştahın yerinde bakıyorum.
Sen de bir şeyler ye. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Bir şeyler ye ki güne hazırlı olasın.
Bir şey yiyecek halim yok. Heyecanım çoktur.
Saver aradı az önce. Araç yola çıkmış. Bırakkaya'dan.
Hadi bakalım.
Buyurun portakal suyunuz.
Teşekkür ederim.
İştahım yerinde ama bu bana yetmez. Beni ne doyurur biliyor musun? Başarı. Bugünkü eylemin başarısı. Günün tatlısı olacak benim için.